Herkese merhabalar tekrardan. Tarihlerimiz 23 Mart günlerden Perşembe. Dün akşam çok kritik bir FED toplantısını daha geride bıraktık. Hem yeni gelen FED komitesi hem de onların sunduğu ilk projeksiyonla birlikte çok önemli mesajlar aldık. Tam bu mesajları aldık, fiyatlamalar böyle olacak derken hemen akabinde de Yellen'dan bazı söylemler geldi ve ortalık hepten karıştı. Şimdi şöyle kısaca bir özetlemek gerekirse ufak bir ekran paylaşımı yapmak istiyorum sizlerle. Hemen ardından çok bekletmeden artık bir kavuşma olacak. Çünkü Gürşah bugün bizlerle olacak. Çok farklı bir konuda, yani daha doğrusu konuyu çok farklı bir açıdan ele alacağız. Şimdi baktığımızda sizlere ilk yayında da söylediğim gibi Fed burada projeksiyonda bizlere ne diyor? Ben 2023 yılı içerisinde bir faiz artışı daha yapabilirim diyor. Neye göre? Beklentilerine Eylül ayına ettiği revizeye göre ve aynı zamanda enflasyonda da ufak bir tik de yukarı yönlü revizyonun gelmesi açıkçası enflasyonla savaşacağız diyen bir Fed'i görüyoruz. Sadece bu yetmedi. Aynı zamanda faiz karar metninde de şöyle söyleyeyim. Faiz karar metninde de görmüş olduğunuz şu tweet'i atmıştım dün akşam. Faiz karar metninde bankacılık sisteminin kuvvetli olduğunu, herhangi bir sorunun olmadığını söyledi. Yani işler hepten karıştı. İşler karışırken Yellen da söylemiş oldu. Bütün bankalardaki mevduat sahiplerini kapsamayabiliriz şeklindeki açıklama yani neye niyet, neye kısmet gibisinden bir açıklama geldi. Yani bankacılık sektörü kuvvetli mi yoksa hiç kimse sigorta altında mı değil, onu bilemiyoruz. Şimdi kısaca bir fiyatlamalara hemen bir bakalım. Fiyatlamalara da geçtiğimizde Bitcoin dün düştüğü 26.600 dolar seviyelerinden toparlanarak bu sabah 27.600'lerde olduğunu görüyoruz. S&P'de dün %2'ye varan düşüşler vardı. Altın 1980 dolar seviyesinde. Toplam piyasa değerimize baktığımızda 1.13 trilyon dolar olarak karşımıza çıkıyor. Bugün Bitcoin'in yükselmesine altlar da biraz yetişmeye çalışıyor. Yani aslında düne göre baktığınızda dün de 1.13 trilyon dolar seviyesindeydik. Bugün de 1.13 trilyon dolar seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Bu rakamları alacağız ve aynı zamanda Amerika'da krizin düğmesine basıldı yayınımızın konuğu da Gürşah bizlerle olacak.
Gürşah merhaba, hoş geldin.
Merhaba Beste, günaydın. Nasılsın?
Günaydın. İyidir valla. Yani yorgunuz dün akşamdan. Dün 40 dakikalık bir yayın yaptık ve yayında sen de izledin. Dün de söylediğimiz aslında her şey gerçekleşti. Bu düşüşün gerçek bir düşüş olmadığını yani Yellen'ın hiçbir şey söylemesine gerek kalmadan faiz karar metninde çok daha acayip şeylerin olduğunu gördük. Ve günün sonunda geldiğimiz fiyatlamalarda 27.000'in üzerine tekrardan atan bir Bitcoin. Yine bakıyoruz bir taraftan 1.09'lara ulaşan bir Euro dolar. Nereden geldi Euro dolar tabii bu yükselişe? 1.079'lardan geldi. 1.09 onlarda şu anda. Dolayısıyla şu anda piyasa apayrı bir şeyi fiyatlamaya başladı. Çok kısa bir şey daha söyleyeyim, çok lafı uzatmadan. Aynı ilk yayında da söyledim. 2007'de Mutual Bank, yani Washington Mutual Bank battığında da biz aynı açıklamaları görmüş ve çok kararlı bir Fed olduğunu görmüştük.
Evet,
2008'de de Lehman krizini getirdi ve Amerika'da kriz başladı.
aynen.
Sen dün bu açıklamaları toplayarak benim de bu Lehman kriziyle alakalı bir de ufak bir yorumunu alarak sen dünden bu yana ne gördün, ne oluyor dünya piyasasında?
Evet Beste, şimdi ne dedi Powell dünkü konuşmasında? Hemen çok satır aralarından birkaç tane şeyi söyleyelim. Dedi ki katılımcılar bu yıl faiz indirimi yapmayı düşünmüyorlar dedi. Ardından çoğu banka faiz artışı ile başa çıkabilecek güçtedir dedi. Sonra faiz artışı beklenenden daha fazla olacak bu yıl içerisinde dedi ve enflasyonu %2'ye getirmekte kararlıyız. Düşük enflasyon olmadan ekonomide işler kimse için yolunda gitmez dedi.
Hı.
Ve bu konuşmalar zaten Mayıs ayında da Fed'in mutlaka faiz arttıracağı yönünde bir işaret olmuş oldu. Salı günü biz ne demiştik? Fed Perşembe gününe, çarşamba gününe bir %25 baz puan artış yapar. Yoluna devam eder. Bankacılık krizlerinden dolayı bunu engellemez diye söylemiştik.
Aynen öyle.
Çünkü bu sefer şöyle bir şey olacaktı. Eğer bu faiz artışını yapmasaydı Fed korktu diye bir hava oluşacaktı Amerikan fiyatı.
Krizi kabullendi. Kriz var.
Tabii kesinlikle. Yani zaten bir gün önce Hazine Bakanı Yellen ne dedi? Signature Bank ve SVB'nin iflaslarının tüm detaylarına hakim olmamakla beraber Fed'in bankalar için yeterli likiti sağladığından emin olmalıyız. Buna güveniniz tam olsun dedi. Amerikan halkı bankacılık sistemine güvenmek zorundadır dedi ve doların rezerv para statüsünü koruması gerekiyor dedi.
Heh, şimdi orası. <chuckles>
Bu yani zaten olayın en böyle kritik noktası buydu. Yani Doların hakimiyetinin düşmemesine çalışıyorlar. Ama doların hakimiyeti düşüyor. Çünkü doların hakimiyeti Amerika'da sistemin yolunda gitmesiyle ya da işte ekonominin %2'ye gelmesiyle alakalı bir durum değil. Doların dünyadaki dolaşım hızı ile arzı ile kullanıldığı ülkeler bakımından önemi var. Yani ne kadar çok ülke doları kullanırsa doların hakimiyeti o kadar güçlenir. Ne kadar çok işlemde dolar kullanılırsa doların hakimiyeti o kadar güçlenir. Yoksa Amerika'daki ekonomik göstergelerle doların hakimiyetinin yükselmesi ya da düşmesi ya da rezerv para statüsünü kaybetmesinin bir ilgisi yok. Biz ne dedik birkaç gün önce? Bir iki defa tekrarladık. Doların hakimiyeti düşüyor dedik. Bunu da neye dayandırdık? Suudi Arabistan'ın petrolü yuan ile satacak olmasına dayandırdık.
Evet.
Zaten bu olaylar geliştikten sonra bölgede Amerika'nın bütün yetkilileri Orta Doğu'ya geldi. Savunma Bakanı'ndan Genelkurmay Başkanı'na, Dışişleri Bakanı'na kadar hepsi bütün Orta Doğu'daki ülkeleri ziyaret ettiler. Ne kadar ülke varsa yani Mısır'ı, Ürdün'ü, Irak, İran, Suriye, Esad'la görüşmeler, yani İsrail'le görüşmeler, bitmeyen bir görüşme trafiğine denk gelindi. Bu tabii tesadüf değildi. Ve aynı dönemde de 3 tane banka birden battı. Hani bankaların batışını çeşitli şeylere yorumlanabilir. İşte kimisi çok kripto işlemi yapıyordu da o yüzden ipi çekildi deniliyor. İşte faizler çok yükseltildi, bunları karşılayacak nakitleri yoktu, sistemi çeviremediler deniliyor. Yani bir şeylere bağlanır bunlar. Ama arkada yatan mevzu doların rezerv para olma statüsünü kaybediyor olması. Yani işin ana kritik noktası bu. Ve bunu zaten sadece Suudi Arabistan sağlamıyor. Bunu Amerika'yı içeriden yok etmeye çalışan bir grup var. Bu grubun yaptığı olaylar neticesinde bu gelişiyor. Tabii bu grubun adına çalışan yetkililer de var. Bunların en başında zaten Yellen'la Powell geliyor.
Evet.
İkisi de Amerikan ekonomisine dinamiti sokan kişiler ve bu dinamitleri birer birer patlatıyorlar. Yani burada Fed korktu da işte şöyle oldu böyle oldu değil.
Kesinlikle.
Aslında büyük resimde bunlar bir grubun maaşlı çalışanı Beste.
Tabii ki de.
Yani ve o grup ne söylerse bunlara onlar basına çıkıp ona istinaden açıklamalar yapıyor.
Ama Amerika'nın hiçbir zaman yaptığıyla söylediği birbirini tutmaz. Bak burada çok resme böyle bakmak lazım. Her zaman yaptığı ile söylediği farklıdır.
Kesinlikle.
Bunu bu ekonomi mevzusunda da çok ayna gibi görüyoruz. Fed'in söylediği ile Powell'ın yaptıkları bambaşka. Yellen'in söylemleriyle arkadaki gelişmeler bambaşka. Şimdi Amerika'da First Republic diye bölgesel kredi bankası batmak üzereydi Beste.
Evet.
11 ayrı Amerikan bankası 30 milyar dolar nakit verdi bu bankayı kurtarmak için. Yani 30 milyar dolar dediğiniz Türkiye hazinesinin dörtte biri kadar bir para eder neredeyse. Hani banka ciddi bir büyüklükteydi yani. Halk bankacılık var mı, bankacılık sisteminde sorun var mı diye parasını çekmeye giderse Amerika'da işte o zaman önlenemez bir kriz olacak.
Kesinlikle.
Bunu sağlam
Sadece tek bir banka değil ki bir de.
Tabii bunu bu duruma mahal vermemek için artık bankalar birleşerek kendileri çözüm odaklı yaklaşıyorlar. Hazinenin ya da Fed'in araya girmesini beklemeden. Çünkü şöyle bir şey oldu. 2008'de Fed araya girerek büyük krizi önlemeye çalışmıştı.
Aynen.
Ama ona rağmen yine önleyemedi. Çok büyük patlama yaşandı.
Evet, önemli.
Lehman Brothers olayı. Şimdi bankalar kendileri önden bir müdahale ediyorlar. Daha sonra Fed müdahale ediyor ve artık durum nereye kadar giderse ona göre gör bak izle stratejisini de güdüyorlar. Şimdi Fed 2022'de para kısıtlamasına gitti. Faizi arttırdı, doları çekti. Dünya genelinde 1 trilyon dolar piyasadan çekti. Kripto para piyasasında da 15 ayda 2.2 trilyon dolar buhar oldu Beste. Yani bu çekilen paralar nereye gidiyor bunu da bilmiyoruz.
Evet.
İşin zaten en şey kısmı bu yani. Sonra aynı Fed geldi.
Gürşah, bir şey söyleyebilir miyim? Çok kısa lafına girmek için değil de şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Şimdi senin dediğin çok doğru ki 2 trilyon dolar para giriş, para çıkışı var. Fakat bu para ne altına girdi? Altın alan merkez bankalarıydı. Bu para ne endekslere girdi?
Evet.
Bütün endeksler çakıldı aşağıya. Özellikle yazdan bu yana. Bakıyorsun başka girebileceği bir yer, hani tahvil piyasasına bakıyorsun. Kimse birileri faiz arttırırken kimse gideyim de ben tahvil alayım demez. Yani dolayısıyla bu 2 trilyon para ne oldu gerçekten?
Lütfen, ben lafını kestim.
Evet, yani şimdi FED son 5 günde 300 milyar dolar para bastı. 300 milyarın 164 milyar dolarını nakit olarak bankalara verdi. Geri kalanını ne yaptı bilinmiyor. Nereye gönderdi, nasıl bir piyasanın içerisine soktu o da belirsiz. Yani böyle arka planda çok belirsiz durumlar var. İşte biz Tether basılıyor, USDC basılıyor, işte Binance USD basılıyor. Ya bunlar nasıl basılıyor kardeşim? Böyle bunları basmak bu kadar kolay mı? Bunlar böyle şıkır şıkır basılıp piyasaya sokulup piyasadan çekildiği için kripto piyasası sıkıntıya düşüyor diyoruz. Aynı şeyi işte FED kendi dolarda yapıyor. Hiçbir farkı yok ki Beste.
Yani 1971'den bu yana sürekli basılan karşılıksız para. Senle de mesela konuştuk. Aynı şekilde para bu şekilde giderken acaba altında durum ne? Yani ben şu anda bankaya gidip altın kontratımı götürsem, bakın bu sadece bir yandan da şunu da söylemek istiyorum. Biz Amerika'yı konuşuyoruz ama yıllardır Almanya'nın da çok derin bir kuyusu var. Deutsche Bank'la Commerzbank yıllardır birleştirmeye çalışılan bu iki banka iflastan kurtarılmaya çalışılıyor. Yani biz aslında Amerika ile oyalanmayalım. Gerçekten sistem artık alarm vermeye başladı.
Beste, bu sistem dönme dolap gibi. Yani hepiniz dönme dolaba binmişsinizdir küçüklükte. O nasıldır?
Tabii.
Yuvarlak 360'tır ve nerede binersen dönme dolaba orada inersin.
Lupa giriyoruz.
Zaten bindiğin yerde inmezsen ölürsün. Yani gözünün önüne getir.
Evet.
Bu sistemde aynı Besteciğim. Bir sisteme bir noktadan giriyorsun ve aynı noktadan çıkıyorsun. Aynı noktadan çıkarsan şanslısın zaten. Zarar elde etmemiş oluyorsun.
Ha, tabii. Tabii.
Güzel bir noktadan, mesela 180 derecelik bir noktadan çıkarsan mutlaka kar etmiş oluyorsun. Tamam mı? Yani sistemin hepsi bu şekilde işliyor. Kriptoda da aynı, bankacılıkta da aynı. Buna en güzel örneği zaten Jay-Z verdi hafta içinde. Tweet attı Jay-Z.
Aynen.
Tweetinde dedi ki Beste, her 10 yılda bir aynı bankalar batıyor dedi. Onları canlı tutuyoruz, sonra bu döngü tekrar ediyor dedi. Bu her seferinde maliyeti katlanarak bize geliyor dedi. Ve biz onları kurtarmak için daha fazla para basıyoruz. Yani sistemi daha fazla şişiriyoruz dedi.
Ve bu sisteme yeni bankaların katılması da mümkün değil. Katılsalar bile aynı döngü içerisinde yer alacakları için sonuç değişmeyecek dedi. Yani özetle diyor ki aynı yoldan gidersen farklı bir sonuç bekleme. Farklı bir sonuç görmek istiyorsan gel canım sen kriptoya.
Aynen öyle.
Burada iyileştirmeler el birliğiyle yapalım. Zaten gelecekte kriptoda diyor. Bak gelecek blockchain'de demiyor. Hani orada da bir kafa karışıklığı var insanlarda.
Gürşah, bir şey söyleyeceğim. Şimdi herkesin karıştırdığı veyahut da bilen bilmeyenin tabii ki de haklı olarak bir para birimine mi yoksa teknolojiye mi güvenelim dediğinde teknolojiye güvenini görüyoruz. Fakat şu çok açık ve gerçek. Bitcoin blockchain'in white paper'ında veyahut da teknik dokümanında açıklanmadı. Bitcoin'in white paper'ında bu teknoloji açıklandı. Yani olayın çıkış yeri blockchain değil, olayın çıkış yeri Bitcoin zaten.
Tabii.
Şimdi hemen ikinci soruma geçiyorum. Ardından da bitiriyoruz yayını. Bu Putin ve Xi buluşmasıyla beraber özellikle dünya düzeni yeniden, yani dünya düzeni yeniden kurulmalı. Bu düzen değişmeli şeklinde açık ve net mesajlar çıktı. Ne üstü kapalı ne üstü açık. Gayet açık. Yani bunu sokaktaki 10 kişiye de sorsan onu da aynı yorumu diyecek kadar açıklıkta bir yorum yaptılar. Hemen tabii akabinde Amerika'da Justin Sun başta olmak üzere 8 tane ünlüye de SEC hemen Wells Notice dediğimiz mahkeme celbini yolladı. Yani durum şu, düzenin artık değişeceğini apaçık söyleniyor. Eskiden hani diyordu ki arka kapılar, işte şu aileler, böyleler, hiç kimse kimsenin yüzünü görmez. Ama artık apaçık görünen bir durum var. Putin ve Xi görüşmesinin ardından dünyada bir şeyler değişmeye daha mı hızlı devam edecek?
Evet. Beste arka kapılar arkasında hep farklı mevzular daima dönüyor. Mesela İsviçre'de Credit Suisse Bankası UBS'e satıldı dendi ama satılmamış mesela.
Tabii.
Şu anda çıkan haber bu. UBS almaktan vazgeçti diye söyleniliyor. Tam da %100 netlik yok ama yani bak arka kapıda bir şeyler konuşulunca hemen olay değişiyor.
Tabii.
Çin, Rusya gibi ülkeler komünist ülkeler hepimizin bildiği gibi.
Orada galiba biraz Araplara da taş attılar. Yani bak UBS satın alıyor bizi diyerekten Credit Suisse'in en büyük sermayedarı Katarlar, Suudi Arabistan grupla.
Evet. Evet.
Zaten çünkü sermaye arttırımı istiyorlardı.
Tabii.
Şimdi Araplar para koymayacağız dedi.
Tabii. Ya orada iş dönüp dolaşıp Justin Sun'ın satın almasıyla sonuçlanabilir. Buna da kimse şaşırmasın.
Tabii teklifi de verdi.
Tabii teklif de verdi. Yani Justin Sun özel bir insan Beste. Sıradan bir insan değil. Hani 7 tane pasaport taşıyan bir insandan korkacaksın.
Tabii. Heh, oraya gelecektim. Yani özel bir insan derken aman çok iyi de bizim kurtarıcımızı demiyorum çünkü aksini söylerim. <chuckles>
Hayır hayır, öyle bir şey değil ama yani bir insan 7 tane pasaport taşıyorsa ondan korkacaksın. Onun altından her şey çıkabilir. Bak çok mesela ilginç şeyler var. Dünyada Çinliler dahil Çin'de olup biten olayları bilmiyorlar. Yani şu andaki Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in geçmişte Mao'nun yardımcısı olduğunu ve Rusya ile inanılmaz iyi ilişkilerin olduğu daha yeni ortaya çıkıyor mesela. Yani şu andaki
Biz bunu konuştuk bu arada senin ilk yayınında.
evet, Xi Jinping Rusya'dan gelen oyuncaklar ile büyümüş çocukluk döneminde. Yani Çin'de hiçbir şey yokmuş çünkü o zamanlar. O yüzden hani Rusya'ya sempati böyle ufak bir duygusal sempatiden ibaret değil. Arkada çok girift ikili ilişkiler mevcut Çin-Rusya arasında.
Çocukluğuna inmek lazım. <chuckles>
<laughs> Yani o yüzden şu anda Çin'le özetle Rusya el ele verdiler. İran'la Suudi Arabistan'ı da yanlarına almak üzereler. Buna Esad'ı da ekliyorlar Suriye tarafından. Yani bu düzenek kurulursa şayet bölgeden Amerika'yı atacaklar.
Ki bu FED kararı da, dün FED kararı da, sonra Yellen'ın apayrı açıklamaları da onların çalıştığı veyahut da belki de görüş olarak yanlısı olduğu yere bağ sürdüler.
Amerika
Neticede yani bakıyorsun Powell da Trump'ın getirdiği bir adam yani.
tabii tabii kesinlikle. Yani
Powell'la da devam ediyor bu Biden'la da devam ediyor yani öyle bir adam. Yani kimse hafife almasın Powell'ı.
işte evet işte hafife alınacak bir adam değil yani. Yöneticin gitmiş, memurun orada oturmaya devam ediyor.
Ha, aynen. Aynen öyle. Gürşah'cığım, söylemek istediğin bir şey var mı? Yoksa artık toparlayaraktan ben de kapanış yapıp bugün programımızın sonuna gelelim.
Evet, valla inşallah mübarek bir aya girdik. Hayırlara vesile olmasını niyaz ederim herkese. İnşallah iyi günlere vesile olacaktır bu durumlar. Bizim kendi iç dinamiklerimiz de çok farklı, dış dinamikler de çok farklı. Bunların hepsini güzel analiz edip yorumlamak lazım. Hani görünenin arkasında görünmeyen çok fazla olay var şu anda. Kripto özelinde konuşacak olursak da Ben kriptoya bir para akışının olacağını düşünüyorum. Bitcoin'in yukarı doğru devam edeceğini de düşünüyorum. Çin 25 puan faiz indirdi dün ve inanılmaz yoğun altın da almaya devam ediyor.
Evet. Evet.
Şu anda dünyada en fazla altın alan ülke, ikinci sırada da Türkiye.
Bir, ikinci, yo, yo, bir Türkiye, son 4 raporda bir Türkiye, ikinci son raporda da ama onlar da şöyle, Türkiye'nin alışları her ay değil tabii, düzenli olarak altın alıcısı Çin. Son olarak 14 ton mu ne almışlardı galiba.
Evet, yani bu kadar altın alımının altında da yatan bir sebep vardır. Bu da tesadüf olamaz. Bir de şu DeFi'lerin kendi merkeziyetsiz stable parasını yaratması konusu var. O konu da çok önem arz ediyor aslında. Yani kripto özelinde konuşacak olursak orada da bir bakmak lazım durumlara, ne oluyor ne bitiyor diye. Çünkü USDC'nin orada değer kayıplarıyla DeFi sisteminde de çok büyük açıklar olduğu ortaya çıktı tekrardan. Hani o sistemde nasıl toparlanacak önümüzdeki günlerde göreceğiz muhakkak. Ama ben dediğim gibi Bitcoin'in yine bir yay hareketine başladığını, buralarda salıncak yaptıktan sonra tekrardan çıkacağını, Temmuz-Ağustos aylarında da bence 40 bin 50 bin dolarları zorlayacağını öngörüyorum ben.
Kesinlikle, çünkü zaten sabah ilk yayın da böyleydi. Yani bundan sonrası için Bitcoin ve altında şundan dolayı aslında yola çıktım. Tamamen aşılanan güvensizlik ortamı bu sefer güven unsurlarını çalıştıracak. Yatırımcılar safe to flight, safe haven dediğimiz güvenli bahçelere, cennetlere girişi de bence altın ve Bitcoin'de görecek diyerekten minör dalgalanmalara takılmamaları gerektiğini, buraların yakın zamanda veyahut da çok uzak olmayan zamanlarda kaçırdık diye diyeceğimiz noktalar olduğunu da düşünüyorum.
Evet. Kesin.
Gürşah'cığım ağzına sağlık.
Görüşürüz.
Evet, bugünkü vatandaş köşesinde bitirdik. Hepinize de çok teşekkür ediyoruz. Bizler sizleri izledikçe şevke geliyoruz. O yüzden sizin izlemeniz, zamanınızı ayırmanız bizler için çok çok özel. Kendinize çok iyi bakın. Yarın biliyorsunuz sabah 10'da tekrardan görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.